Hocam, tez konumu buldum.
Sadece bu mu? Yani bir futbol maçı hakkında tez yazıp mezun olmayı mı düşünüyorsun?
Ama hocam o sıradan bir futbol maçı değil ki. Kurtuluş Savaşı'nın bir yansıması. Askerlerimizin cephede yaptıklarını futbolcularımız sahada yaptılar.
Uğur oğlum. Şimdi yirmi yıl sonra bir öğrenci gelse, UEFA Kupası hakkında bir tez yazacağım dese, onu da mezun mu edeceğim?
UEFA Kupası mı?
Hı?
Hocam siz UEFA Kupasıyla Harrington Kupası'nı bir mi tutuyorsunuz?